I F A iki bin on dörtten herkese merhaba. Sony standında Xperia Z üçün yanındayız. Bu yılın en çok beklenen akıllı telefonlarından biri şüphesiz Xperia Z üçtü. Farklı bir tasarımla geldi. Daha ince, daha yuvarlak hatlı ve çok daha hoş bir tasarımla geldi Xperia Z üç. Bu telefonu öne çıkaran özellikler neler derseniz, Sony'nin sunumunda en çok öne çıkarılan birinci özellik I P altmış sekize yükseltilen toza ve suya dayanıklılıktı. Yani bu telefon artık iki metre derinlikteki suda yarım saat kalabilecek kadar suya dayanıklı bir modda. Onun dışında telefonun pili üç bin yüz miliampere düştü. Xperia Z iki oranla ancak iki güne kadar kullanabildiği bu, bu telefonun belirtiliyor. Sony'nin stamina özelliğiyle, stamina moduyla. Gördüğünüz gibi telefonun ekranı muhteşem. Telefonun ekranı, e, Sony Tri-, Triluminos teknolojisini kullanan bir Full H D ekran. Ve bu ekran, e, altı yüz nite kadar yüksek parlaklık sunuyor. Yani Sony Xperia Z üç şu anda gün ışığında bile, yani öğle ışığında bile en rahat kullanılabilecek akıllı telefonların başında geliyor. Tasarım gördüğünüz üzere değişmiş. Üstteki ahize, alttaki mikrofon birbirinin aynı olmuş aşağı yukarı. Ekran olan yer, e, ekrana adanan yer biraz daha büyütülmüş, yani çerçeveler biraz daha incelmiş. Telefonun arkası da önü gibi tıpkı camdan korunuyor. Telefonda aynı zamanda yirmi nokta yedi megapiksel Beyond, e, Sony G-Lens kamera bulunuyor. Tek led, tek led flash bu kameraya eşlik ediyor. Arkada N F C logosunu görüyoruz. Sony N F C'ye çok dikkat eden bir firma. Deklanşör tuşu yine yer alıyor. Bu telefon deklanşör tuşu olan Android telefonlardan biri. Ve, e, kamerası aynı zamanda dört K video kaydedebiliyor. Sony Xperia Z üçün işlemcisine ve, e, diğer donanımına gelecek olursak, bu telefonda tıpkı Sony Xperia Z ikideki gibi Snapdragon sekiz yüz bir işlemci bulunuyor ama bu işlemci Xperia Z ikiden farklı olarak iki nokta üç gigahertz hızında değil de Samsung Galaxy S beş gibi iki nokta beş gigahertz hızında çalışan bir Snapdragon işlemci. Telefonun ağırlığı yüz elli iki gram. Telefon ele çok güzel oturuyor ve oldukça hafif hissediliyor. E, kalınlığı ise sadece yedi nokta üç milimetre. Bu telefon bugüne kadar üretilmiş en ince Xperia serisi telefonlardan biri. Ee, Xperia Z üçün diğer detayları zaten incelememizde TeknoApps'ta olacak. Bugünlük bu kadar diyoruz. Hoşça kalın. Artık iki metre derinlikteki suda yarım saat kalabilecek kadar suya dayanıklı bir modda. Onun dışında telefonun pili üç bin yüz miliampere düştü. Xperia Z iki oranla ancak iki güne kadar kullanabildiği bu, bu telefonun belirtiliyor. Sony'nin stamina özelliğiyle, stamina moduyla. Gördüğünüz gibi telefonun ekranı muhteşem. Telefonun ekranı, e, Sony Tri-, Triluminos teknolojisini kullanan bir Full H D ekran. Ve bu ekran, e, altı yüz nite kadar yüksek parlaklık sunuyor. Yani Sony Xperia Z üç şu anda gün ışığında bile, yani öğle ışığında bile en rahat kullanılabilecek akıllı telefonların başında geliyor. Tasarım gördüğünüz üzere değişmiş. Üstteki ahize, alttaki mikrofon birbirinin aynı olmuş aşağı yukarı. Ekran olan yer, e, ekrana adanan yer biraz daha büyütülmüş, yani çerçeveler biraz daha incelmiş. Telefonun arkası da önü gibi tıpkı camdan korunuyor.
Telefonda aynı zamanda yirmi nokta yedi megapiksel Beyond e, Sony G-Lens kamera bulunuyor. Tek, tek led flash bu kameraya eşlik ediyor. Arkada N F C logosunu görüyoruz. Sony N F C'ye çok dikkat eden bir firma. Deklanşör tuşu yine yer alıyor. Bu telefon deklanşör tuşu olan Android telefonlardan biri. Ve e, kamerası aynı zamanda dört K video kaydedebiliyor. Sony Xperia Z üçün işlemcisine ve e, diğer donanımına gelecek olursak bu telefonda tıpkı Sony Xperia Z ikideki gibi Snapdragon sekiz yüz bir işlemci bulunuyor ama bu işlemci Xperia Z ikiden farklı olarak iki nokta üç gigahertz hızında değil de Samsung Galaxy S beş gibi iki nokta beş gigahertz hızında çalışan bir Snapdragon işlemci. Telefonun ağırlığı yüz elli iki gram. Telefon ele çok güzel oturuyor ve oldukça hafif hissediliyor. E, kalınlığı ise sadece yedi nokta üç milimetre. Bu telefon bugüne kadar üretilmiş en ince Xperia serisi telefonlardan biri. Ee, Xperia Z üçün diğer detayları zaten incelememizde TeknoApps'ta olacak. Bugünlük bu kadar diyoruz. Hoşça kalın.